Nereye geldik anne? Melek? Maça geldik. Eren'in turniri var bugün. Ay bugün maçı var çocuğumun ya. Başkalarına karşı oynayacaklar. Bakın arkadaşlar. Takım verdiler ona. Bakın arkadaşlar. Alemden benim oğlum. Annesinin balı. Sabah sabah saat dokuz.
Bak şimdi yapabilirim ben. Arkadaşlar bak şimdi yapın.
Çok güzel anne.
Ben yapayım mı?
Hadi.
Bunu yapabiliyorsunuz mu? Bak şimdi.
Evet. Vay ne güzel yaptın anne. Melek. Melek de bekler, gideceğiz kum oynama şimdi. Değil mi anne? <laughs> Melek bekler beni şimdi. Şimdi kızma yapacağız kule. Değil mi? Basit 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 hadi. Tut bakayım. Bir, iki, üç. Vur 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 bakalım oğlum. Vur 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 vur. Hadi kaldır. Ta, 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 ta. Çok güzel oldu benim. Bravo.
Ya.
Ya.
Şimdi.
Şimdi başardık. Şimdi Melek yapacak yalnız tek başına. Değil mi anne? Kır onu şimdi, kır. Bir, iki, üç, bir, iki, üç. Birazdan maç başlayacak. Oğluşumu da çekeceğim. Kızlar da var. Kızlar da oynuyorlar. Eren kızlarla oynuyor şu anda. Ha, Eren değil yani. Eren'in takımı. Aha, ne güzeller vallahi. <laughs> Evet, çocuğum vuruyor. Ronaldo diyorlar ona. Ronaldo o. Canım Ronaldo'm benim. Ay ben de buradan çekeyim. İnşallah gözükür çocuğum. Evet, Eren topa vurdu. Evet, koşuyor koşuyor. Annesinin Ronaldo'su. on dokuz numara çocuğum bu arada. on dokuz. Koşuyor Eren, koşuyor koşuyor koşuyor. Evet, Zupa. Ronaldo derler çocuğuma ya. <laughs> Eren vurdu, Eren vurdu. Hakem gibi oldum valla. Çok heyecanlı. Babamız da buradan bakar oluşuma yani. Aferin ya, aferin size be. Haydi koşun koşun, vurun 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 vurun. Hadi bakalım. Şimdi üç kız üç çocuk oynuyorlar. Eren şu anda oturdu. Pauzede. <laughs> Aferin onlara, bravo. Eren geldi. Başka takımla oynuyorlar şimdi.
Anne.
Ya.
Anne. La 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 la. La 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 la.
Gol attılar onlara. Yani nasıl geçti maç Eren?
Günüm çok güzel geçti.
Evet. Kaç tane gol attın?
İki, üç tane.
Üç tane gol attı çocuğum. Tebrik ederim. Çok beğenmiş seni öğretmenin. Trenörün yani. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Annem de yine oyuncak alacak.
Hmm.